Sevgili dostlar, herkese günaydınlar, mutlu, huzurlu sabahlar. Evet, pazar gününe yeni ayın yenilenme enerjileriyle hızlı bir giriş yaptık. Ama bu yeni aya Neptün'ün uyumsuz bir enerjisiyle eşlik ettiğini hatırlatmak isterim. Yani fazlasıyla bugün gün geneli ve önümüzdeki en azından artı on günlük süreç bizler için birazcık yanılgılara, belirsizliklere, belki de hayal kırıklıkları eşliğinde de hassasiyet içerebileceği daha çok alıngan duygularımıza açık olabilir. Evet, günün ilk yarısında ay sıfır dokuz yirmi üç ve on üç elli yedi saatleri arasında seyrine boşlukta devam ediyor olacak. Ardından ay artık Yengeç Burcu'nda. Ay Yengeç Burcu'ndayken haftaya başlangıç yapacağız. Daha çok korumacılık, kollamacılık, aidiyet duygularımız, belki de nostalji kokan anılarımızın eşliğinde vatan, millet, toprak ve güvenliğimizin daha ön planda olabileceği bir enerjiyle yeni bir haftaya başlangıç yapabiliriz. Böyle bir atmosfer altında ayrıca bağışıklık sistemimizi de yüksek tutmaya özen gösterelim sevgili arkadaşlarım. Önemli işler ve görüşmeler için günün ikinci yarısını değerlendirmek daha doğru olacaktır. Üniversite sınavına girecek sevgili dostlarım, böyle bir atmosferde takıldığınız soruları tekrar dönüp okumanız sizler için daha doğru olabilir. Ayrıca Neptün'ün de eşlik ettiği bir günde sınava girdiğiniz için ayda boşluktayken hani soruları kaydırmamak adına cevap şıklarınızı tekrar kontrol etmenizi nacizane öneririm. Sevgiler, mutlu günler.